Aysun yine boyama işlerine girişti. Şu peteklerin çevirme yerleri öğlen ezanı da okunuyor azallah. Çevirme yerlerini bir kat boyadım. Şimdi birazdan yine boyayacağım. Boyadığım markayı da şöyle göstereyim size. Bu kızlar sararan yerleri bununla boyuyorum. Azıcık fırçayı suya damlatıyor, fırçayı suya değdiriyorum. Sonra boyaya, banyoya daldım. Banyoyu temizledim. Şimdi yerlerini su tutacağım. Ondan sonracığıma buradan çıkacağım. Banyo temizleme işini yaptık. Neyle yaptık? Tabii ki Evanox'a. Reklam çalışması yok. Çok memnun kaldığım için hani size tavsiye ediyorum. Sadece döküm olan, şimdi bu benim döküm. Dökümlerde direkt sıkmayın. Böyle minik bir deneme yapabilirsiniz. Ben şu bakın bataryalarda kullanıyorum. Mükemmel. O kireç akıyor. Klozette kullandım. Fayanslarda kullanıyorum kızlar. Hiçbir şey olmadı. Ama siz yine de ufak bir deneme yapın bir yerde. Hani ondan sonra kullanın. <laughs> Sonra kimsenin böyle bedduasını falan da almak istemem. Gerçi ben çok memnun kaldığım için hani söylüyorum size. Şu ışıltıyı görüyor musunuz? Önceden çok uğraşıyordum. Bakın artık uğraşmıyorum. Şöyle tertemiz yaptık. Banyoyu da hallettim arkadaşlarım. Her tarafı paspasımı da serdim. Şimdi diğer lavaboya geçiyorum. Kendimi de şöyle yarım göstereyim. Ay kaşlar maşlar vallahi çok kötü. Benim bir an önce kuaföre gitmem lazım. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar. Aysun'un yüzü nasıl gülüyor, gözlerime ışık geldi. Ay vallahi bir kendime geldim kızlar. 2 gün detoks programı gerçekten beni çok böyle bitirdi, halsizleştirdi. Yani beni hep böyle gülerken görmeye alışıksınız biliyorum. <laughs> Rabbim de hep güldürsün bizi. Allah'ım hiçbir zaman şu yüzümüzü soldurmasın canlarım benim. Şimdi videomu ben akşam saatinde açıyorum. Şu an saat 8'e geliyor. Ay sinek girmiş eve. Kız bu sineklikleri de kapatıyorum. Git. Ondan sonra ay, en sinir olduğum evde bir saç kılı, iki sinek. <laughs> Çok sinir oluyorum bunlar. Neyse artık çıkartırız onu. Ezan da okunuyor aziz Allah. Sizler de iyisiniz değil mi? Haliniz, keyfiniz, saatiniz yerindedir arkadaşlarım. Şimdi ben hazırlandım. Elif'le buluşacağız. Benim listemdeki bazı eksikler var. Onları alacağım. Akşam yemeği için de ıspanak yaptım. 2 yemek kaşığı bulgur pilavı kattım içine o şekilde. Sonracığıma şöyle kendimi de paylaşayım. Şu kot mont Birazcık yaklaşmaya başladı. <laughs> Ama iyiyim. Gerçekten iyiyiz, iyiyiz. Ama şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Şimdi dışarı çıkalım. Hem birazcık bakınırız. Sonra Elif dedi bir yerde oturur muyuz Aysun? Tamam dedim, otururuz. Ama dedim karşıma tatlı matlı yeme bak. <laughs> Öyle. Artık zaten çoğu şeyi aştım. Mesela Mikael karşımda kızartma yedi, bir şeyler, toz falan yedi. İnanır mısınız her şey kafada bitiyor. Ben de sohbet muhabbet bitmez. Uzun lafın kısası dışarı çıkalım. Birazcık dışarıda gezinelim. Şimdi semizotundan iki tane bir tarif yapacağım. Şöyle iki tane aldım. Fiyatı da 32 TL. Keten tohumu alacağım. Chia. Keten tohumu. Bunda bende var mıydı ya? Tam emin değilim ama neyse bakalım. Şöyle bu da 82 TL. Yo, şunu alayım. Şunu alayım. Aynen. Alacaklarım bunlar. Ananas falan zaten evde var. Çilek bulamadım. Semizotumu aldım. Semizotundan güzel bir salata yapacağız. İki tane. Gerçi bir tanesinin tarifini paylaşacağım. Diğeri zaten tavuklu filan. Kızlar Boyner'e geldik. Şu güzel terlikleri göstereyim size. Bir şey söyleyeyim mi? Kilo verdiğiniz zaman ayak da inceliyor. <laughs> Bu neymiş markası? Pierre Cardin. Bu da mı Pierre Cardin? Bunlar uzun mu kısa mı? Kısa herhalde. Şöyle. Ay, bir tane cüzdan alsam aslında. Ne marka onlar? Calvin. Calvin Klein. Klein.
3400.
3400. Artık terlik zamanı. Ay bu da çok güzel. Fiyatı da harika. Yıkılıyor. 4500. Şu da aynı şekilde. Ay şıppıdı şıppıdı çok seviyorum ya. 4500.
3400.
Güzel.
Değil mi abla? Gözüm zor görüyor.
Şunlar ne marka? Ha, şu meşhur terlik markası. 5400.
Kaç numara abla?
Şu da güzel. Ama şurası acaba rahatsız eder mi? İndirimdeymiş bakın. İndirimli fiyatı Hopiler özel 1799 TL. Şu da çok hoş. Bu da 1299. Hopilere özel.
Kızlar, Elif şunu beğenmedi. Ama ben çok beğendim. Aysun bunu beğendi.
Aysun omzun yırtılmış, dikelim kız.
Fakirliğin gözü kör olsun. <laughs> Küçük. Ay çektim seni. Azıcık. Sileyim mi silmeyeyim mi? Aa, siyahı da var kız bunun. Bak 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 bak.
Ay güzel değil be Aysun.
Ya neyse güzel, bak pantolona.
Olsun.
Arkadaşım ayakkabı aldı. Güle güle ayağında eskit hayatım. Sağlıkla eskit.
Ya bak
Şu niye tişörtleri azıcık uzun yapmıyor mavi?
Gözlüğümü takarım ama hiçbir şey görmüyorum.
Bu kaç?
<laughs>
<laughs> Gel. Allah aşkına benim sarı gömlek mi? Elif'in bu beğendiği gömlek mi? Hadi oylayalım.
Evet, seninkini kimse seçmez.
<laughs> Kızlar bak siz bana çok oy verin.
Tamam ben daha güzelini bulacağım. Dur.
<laughs>
Aa, kız baksana ne değişik.
Ha bak o güzel.
Bak ben böyle şeyleri çok severim Aysun.
Bak o güzel, gerçekten güzel. Eteğin üstüne de senin çok güzel olur.
Ama astarlı Aysun.
Şu yaka detayı çok güzel ama. Bak bunu beğendim hayatım.
Kaçıymış?
Bu vardır 5000. 6 kaç? 5599. Oo yoş. Bu fiyatlar. Bak şu pantolon da güzel. Baksana arkadaşım. İp incecik kumaşı var. Bak. Jip marka.
He.
Jip mi? Kız ben burada enteresan markalar gördüm.
Aa, bu marka güzel marka.
Fiyatı da 3849 TL hanımefendi. Aa bak elbise. Bu da jip. İlk defa duydum.
Bak mesela şu iki takım Aysun ne kadar güzel.
Bak tesettürlü bir bayan için harika.
Hayır, gömlekler kısa tesettürü.
Öyle mi?
Bu içine beyaz tişört giyeceksin sana göre.
Elbise de bak bana göre. Ay bu çok güzelmiş.
Bak bu güzel.
Ay o da güzelmiş evet. Sen giyinebilirsin. Üstüne bir tane ceketle.
Kısa bu Aysun, diz altı bu. Aysun sen bu moda işini bırak. <laughs> Giydirme beni. <laughs>
Sinir etme beni şimdi dur. Niye? Ben güzel parçalar beğeniyorum.
Ama bana beğenmiyorsun, hayır. Bana diz altı eteği giydireceğim.
Ya
<laughs>
<laughs> farklılık.
Bitti mi burası?
Kimmiş kız?
Evet, çok güzel.
1900. Şey var bak, 3 al 2 öde var.
Tamam, olur.
Değil mi?
Evet, 3 al 2 öde var değil mi?
Sütyenle, parayla, mayo, bikini hepsini birleştirebilirsiniz.
Kızlar bakın. Şu mayokini. Bir de şöyle.
İçinde de işte şey siyah böyle askılı olsa daha iyi olur ama bu kendi başına çok güzelmiş.
Bir de böyle.
Onun paça detayı falan da çok güzel mesela.
Ay şu yeşile bakacağım. Ay bu çok güzel. Bu normal zamanı da giyilir değil mi?
Evet, üst giyim olarak kullanılır. Mesela kot ceketle ya da beyaz gömlekle de giyebilirsiniz onu.
Ay bayıldım. Fiyatı nedir acaba? Hatta şunu uzak çekim alayım.
Bunun fiyatı 1800.
Kızlar renk çok güzel. 1800.
Aynen.
Düşer mi fiyatı sonra?
Ya 3 al 2 öde var şu an, bilmiyorum.
İşte mayo alacaksın yanında.
Aynen.
Sütyen alacaksın. 3 al.
Biri bedavaya geldiği için fiyatları kırmış olacak.
Al. Diyelim ben bunu aldığımda 1800. 3 al 2 öde.
Ya mesela o mayoyu alacaksınız. Bir tane sütyeniniz hediye isterseniz.
Ha, aslında iyi.
Aynen. Daha mantıklı
Ha.
Şık olan hediye değil mi?
oluyor. Aynen.
Ya şu elbise.
Ama aynı fiyatlardalar hemen.
Yalnız beden yok herhalde bunda.
Var var, bakarız beden.
Var mı?
Hı hı, var.
Tamam.
Beden bakarız.
Şimdi sana bir şey soracağım. Bu hayatta emeklerin karşılığını aldığın tek yer neresi?
Benim mi?
Benim. Senin. Söyle bakayım.
Seninkini ben söylüyorum.
Ne?
Mutfak.
Hayır.
Benimki
Hayır.
iş.
Benim neresi emeklerimin karşılığını aldığım tek yer?
Sosyal medya.
Göbeğim.
He.
<laughs> Sosyal medya ne alaka?
Bir emek veriyorsun ya sen.
Ben sosyal medya olmadan da çalışıyordum.
Olabilir.
Yani göbeğim hayatım. Yine sorayım böyle bir soruda.
Sor.
Dur şimdi. Şimdi evlendiğimizden beri kaç senelik evliyiz biz?
29.
O kadar oldu mu? Vay be.
Olmuş.
Bana 29 sene boyunca kullandığın kelimeler nelerdir? Bir, hani standart kullandığın kelimeler vardır ya.
Aşkım.
Genelde bunu erkekler çoğunluğu kullanır.
Canım.
Sevgi sözcüğü değil Mikail.
Ya ne?
<laughs> Ben böyle bir şey istediğim zaman ne dersin hep?
Of derim.
Ben senden bir şey istediğim zaman ne dersin?
Canın sağ olsun derim.
Hallederiz.
Hallederiz ama halletmeyiz.
Para isteyince ne dersin bana genelde?
Hemen veririm.
Yalancı. <laughs>
Ne derim? Yok derim.
Eve geldiğinde direkt ne dersin?
Selamünaleyküm.
Selam gençler, kendini genç hissedenler. <laughs> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Benden yaşça büyük ablalarımın da teyzelerimin de ellerinden öpüyorum. Bu arada Saadet teyzenin ismini yanlış söylemişim. Sebahat ablacığım, kocaman öpüyorum seni. Şimdi cuma pazarı yapalım mı? Hadi bakalım.
İyisiniz değil mi bu arada? Ben de çok iyiyim. Vallahi işi gücü artık bıraktım. Cuma pazarına gidiyorum. Normalde Elifler yürüyüş yapıyor. Ben yürüyüşü tabii ki kalkamadım. Onlar yürüyüşünü bitirdi. Şimdi onlar da cuma pazarına gidiyorlar. Orada buluşacağız. Burası mı?
Evet.
Ha. Şu da çok güzel.
Aa, bu değişik.
Elif şunu aldı.
Onun grisinin açığı var. Aynısı bu.
Ay zeytinli de var.
Çok mu karışık?
Aslında çok sade duruyor. Ama siz bileceksiniz.
Ne kadardı masa örtüleri?
150 lira fiyatı.
Dur bakayım. Yaz konsepti.
Bak ne güzel.
Çiçekli, evet.
Bak orada açığı var.
Şu zeytinli nasıl?
Onun da açığı var.
Bak açığı orada çok karışık.
Çok karışık.
Şu çiçekli, bal kabaklı.
Çiçekli çok güzel.
Bunun açığı hangisi? Dur bakayım.
Var ya yaz konsepti dedin. O biraz daha renkli böyle içi falan çok renkli onun.
Ya benim mutfağım karışık değil ya.
Ha, şu mu? Ay çiçek.
Sade olarak.
Bunlar nasıl?
Bak limonlu var.
Bak bak. Şu nasıl? Elif.
Ondan aldık biz.
Gri.
Onun bir de şu rengi var.
Çok güzel.
Sen ne renk istiyorsun?
Bak şu rengi var.
Bilmiyorum ki.
O da çok güzel. Biz o rengini aldık. Şu rengini aldık.
Bak kumaşları bu.
Hangisi benim mutfağıma gider?
Beyaz gider ama.
Beyaz masa, beyaz sandalye.
Gri al o zaman.
Sen.
Dolapların ne renk?
Ha?
Dolapların ne renk?
Beyaz.
Valla şunlar çok güzel duruyor. Bir istiyorsan ya da şu bir ton koyusunu alabilirsin.
Beyaza beyaz mı alıyor? Suplalar ne koyulur? Supla koyulur mu bunun üzerine? Yok.
Ya niye konmasın?
Şey var.
Biz mağazada hep öyle sergiliyoruz.
Konur ki beyaz olduğu için karışmaz, daha güzel durur.
Konmaz ama güzel. Hepsinin suplası var normal şartlarda. Bak şurayı takım, suplalı takım.
Yok, suplalarım var. Gri suplalarım var da.
Hayır, var konulmaz diye bir şey yok. Onu demek istiyorum.
Mesela sen gri ile yapmak istiyorsan griye gri yapabilirsin.
O da yok aslında. Onu da açalım istersen. Onu da güzel. Bunun da grisi var.
Tonu koyu mu suplaları?
Evet.
O zaman bunu al.
Grisi de bu.
Daha güzel olur değil mi?
Güzel olur.
Bir tane alayım. Kız Elif, sana borcumu yeni hatırladım. <laughs> Senden 100 lira almıştım, hatırladın mı?
Şimdi söyleyince hatırladım.
<laughs> Ay hakkını helal et. Kız gri alıyorum bak.
İyi.
Suplaları griymiş. Güzel olur.
Değil mi? Öyle yapayım. Hanımefendileri çağıracağım ya.
Kız ben de gri alayım mı?
Allah Allah sen de al.
Beyazım var.
Beyazım varsa.
Bakın size şöyle büyüklüğünü de göstereyim. Benim masaya olur bu. Şöyle göstereyim. Bir de bakın şunu da göstereceğim size.
Bunu gösterdin mi?
Ya bu güzel de ev mev detayı. Ay etkilemeyeyim sizi.
Aleykümselam abilerim, hoş geldin.
Yok, o zaten direkt bunu beğendi.
Ben şunu da çok beğendim.
Buyurun.
Etkilenmez.
Ha.
Şey gibi duruyor.
Gerçek iş gibi duruyor.
Siz ne aldınız?
Esin
Ha, aa.
Böyle.
Bu da güzelmiş. Bir tane de böyle beyaz alayım.
Ha, değil mi beyaz?
Ha, gri. Ne kadarmış tabaklar?
Bilmiyorum.
Bayram, kurban bayramı için tatlı koymaya. Ben bu tezgahtan hiçbir şey almadım. Aa, şunlara bakalım Esin. Abi bunlar ne?
Pitikare'de mi?
Bunlar kumaş ama.
Bir de bordo var.
Çok güzelmiş.
Bunlar aynı.
Hayır, bu leke tutar mı ki acaba?
Aynı işte.
Kaça ki?
Hayır, kumaş.
Aynı değil. Aynı değil bu.
Bak. Gel bak, kalitesini çok beğendim.
Bak benim bundan da işte ay.
Neden canım? Ha, tamam.
Bunlar daha farklı.
Ama çok güzelmiş.
O güzel. Fiyatlıdır.
Bunların fiyatları ne kadar? Şey, leke tutar mı? Emin misiniz?
Şundan alırım, çok şey.
Çok beğendim.
Hı hı.
Gel bak, masa örtüsü de var.
Bunlar standart mı beden?
Annene bu olur herhalde.
Yoksa tişört Evet ama çok güzel.
Hı?
Large.
Ben annen kilolu da değil öyle.
X-large'ı var mı ki? Kız halana
Ben geçen geldim senden alışveriş yaptım.
Bunlar çok güzel bir şey. Devam ediyorsa hala 100 lira.
Yok yok. Ne kadar bunlar?
200 lira.
200.
Ha. Kalın kumaş güzel.
Nevresimlerin nerede?
Bir dakika, şunda deliklik mi var?
Hı, şu. Ay,
Bunlar penye mi?
Ha, yok.
penye bu.
Orada bir şey mi var?
Abi kız artık mağaza fiyatlarıyla arkadaşım. Pazar fiyatları aynen.
Ve
Elif bakar mısın? Bu çok güzel.
Bak ev oturmalarında topuklu giyme, parkelere zarar vereceksin.
Ben en sevmediğim şey babet.
Bak parkelere zarar <laughs> verecek. Al şunu.
Sana gelirken en topuklusundan.
<laughs> Bak kızlar bunları giy.
En sivrisi.
Bir ev bakmıştım. Adam topuklu giyiyor musun demişti bana.
Ha.
Parkeleri çizilecekmiş. Parkelerde ne biliyor musun?
Ha.
Eski zaman 30 yıllık parke.
Ha.
Düzenli inşaat olur.
<laughs>
Manyak adam bir eski mahallede.
Evet, sadece kaliteli ayakkabılar var abla burada. Hepsi mağaza ürünleri.
Kız aslında ben bak mesela topuklu sevmiyorum ya, böyle düz alabilirim kendime.
Ben de babet hiç sevmiyorum Aysun ya.
Ben topukluyla evde gezemiyorum.
Ama misafirlikte gezmiyorsun ki.
Aa, olsun, rahatsız ediyor beni.
Oturuyorsun.
Pazarın en bak büyüteç. <laughs> Ama plastik. Şey, bardak koyma kabı. Baksana. Abi aslında piknikte ne iyi olur. Biz piknikçi. Seviyor musun? Piknik, mangal.
Severim.
Ne kadar bu?
150, küçüğü 125.
150. Ben bunu belki BİM'e falan gelir kızlar. Bu ne kadar?
100 lira.
Aa. Elif, kapının önünü istiyorum. Dış kapının.
Beyazı vardı.
Nasıl?
Güzel. Seçile beyazını almıştık.
Onlar birazdan
Bak şunu aldık.
Tamam. Ne beyazı?
Bunu.
Aa, ama ben dış kapıya koyacağım. Hangisi olur? Bu mu o mu?
Dolabın beyaz değil mi?
Beyaz ayakkabı kaldıracağım. Bu mu?
Ama bu daha pahalı.
50 lira.
O?
100 lira.
Bu 100 lira.
Bu ne kadar?
100 lira aynı.
Yani bunun saksısı daha güzel ya.
Bence bu.
Kız ben de alayım mı?
Al.
Kızım 5.
Senin de koyulur.
5 çekmece olacak.
Ama şey ayakkabım var benim. Çizmem var.
Dursun o öyle boş aksesuar olsun.
Kuzum.
Bir kenarına bunu koy.
Ben 5 çekmece olacak. Büyük büyük alacağım kapının dışına.
75 onlar eski fiyat, çelik lira
İyi.
Çalmazlar değil mi?
18 10.
Ben şuradan
İnşallah. Ha?
Sen aldın mı Seçil?
aldım. Çok güzel bu.
Ben bunu alıyorum, sen?
Ben beyaz alıyorum.
Güzelmiş, iki tane alacağım.
Benim dolabım beyaz.
Bak şimdi hangisini alayım?
Ben de beyaz alıyorum.
Gıcıklık etmeyin. Dur bir dakika kapatayım.
Doların içinde galiba silikon stoplar.
Şimdi pilav kaşığına bakacağım ama hangisi bunlar?
300.
Şurada kaşıklar var.
Hayır, pilav kaşığı.
Ha.
Ama bu böyle.
Pilav kaşığı nasıl oluyor öyle mi?
Ay, hayır hayır, pilavın kaşığı. Buraları böyle nokta nokta olanlar var ama burada onlar yok.
Abla pilav kaşığı olacak orada kısa saplı aralarda. 3-4 tane var siyah,
Kırıldı.
Siyah diyor.
pembe, mavi, yeşil.
Ha şu.
Evet o pilav kaşığı.
Bunların üstleri böyle nokta nokta olanlar var mı sende? Daha geniş. Daha geniş olması lazım.
Hiç gelmedi.
Ha şu.
Bunlar acaba sağlıklı mı ya? Plastik.
Pahalı mı ya?
Valla ben kullanıyorum. Yapışma yapmıyor. Ne kadar?
60. O 250 lira sonunda geldi. Fiyatı da uygun çıktı.
Şey, ben o çiçeği aldım, dursun bakıyorum ben.
Ya o duruyor.
Bakayım başka neler var.
Vardır.
Kızlar hoşunuza gidiyor mu?
Belli ki.
Aa. Bu ne kadar?
Şuradan da temizliyorum.
70.
Ay hep fiyat soruyorum ama fiyat da yazılı değil ya.
Sor sor öyle öyle satıyoruz. Çünkü bir ara etiketliyorduk da eleman işi bıraktı kaldı öyle.
Bu 70 TL. Şunlar ne kadar abi?
100 lira açık rengi var 75.
Kız bak şunlardan alın ha.
Onlar 80 lira. Hamur açma rulosu.
Çok hamur açıyorum ya. Çok gerek.
Başka şu tezgahta şöyle bakıyorum. Kız şey istiyorum ya. Şu tart kalıplarının altı çıkıyor ya pıt diye. Çevirmek zorunda kalmıyorsun.
Var bende ondan. Hemen çıkıyor.
Evet ya. Ama güzel.
150.
Ay çok güzelmiş.
En ucuzu odur, en güzel de o.
Nazım sana
Çıkar mı ki? Bilmiyorum ki.
Benim ucuza aldıklarım hep kek çıktı.
Kırmızı ama ben rengini beğendim. Eşim takıntılısın biliyor musun?
Kızlar. Aa şuna bak Esin.
Ben değilim. Takıntılı olsam olmaz.
Şşt.
Ha, o da çok güzelmiş.
Saksısını beğenmedim.
Saksıyı boş ver. Dış kapıda duracak.
Aa, sen aldığın daha
Ay
Saksısına bakayım.
güzel.
bu kadının her şeyi süslü ya.
Hayır, saksısı da güzel.
Saksı da güzel.
Bak bu çok naylon.
Evet o şey daha güzel duruyor. Ama bu da güzel.
Parlıyor, parlıyor.
Sonra aldım aldım bakıyorum.
Bunlar ne kadar?
450. Geldi, o da geldi.
Ne aldın sen? Ha şu kırmızı kalıbı aldı. Esin bugün bayağı alışveriş yaptı. Ben de parasını vereyim de.
35, 80.
Salih'e gelin kek yapayım.
Ablam.
Tamam, devam edeceğiz.
Şu ne kadar? 600 şort.
400 şimdilik ablam.
400 mü? Bunun daha uzun uzun şortlusu yok mu ya?
Aha, 52 bedene kadar bunu. Bir milim bile kısa kalsa ya da uzun dikseler diken kadın bunlar toleranslı değil. Bir milim bile oynamayacak bunlar. Bunlar 350'den ablam rahat.
Haydi gidelim. Adamın konuşma tarzı hoşuma gitmiyor.
Sevecek
Çok zevzek gerçekten. Böyle bilmiş bilmiş konuşuyor. Bilmiş insanları da sevmiyorum. Ne alaka?
Boş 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 konuşuyor.
Şortun diyorum bir tık uzunu yok mu?
Hepsi milim milim geliyor.
Hepsi milim milim. Pazardan çıktık. Pazar o kadar serin ki dışarısı yanıyor. Ay aldıklarımı da gösteririm. Şimdi karşıya geçeyim. Ha, teşekkürler, yol verdiler. Öyle. Pazardan aldığım masa örtüsünü serelim. Bakalım beğenecek misiniz? Ben de beğenecek miyim? Ya desenliler çok desenli değil miydi kızlar? Ne bileyim aslında o zeytinli olan, mesela o karışık zeytinli olan güzeldi ama böyle çok karışık şeyler de çok gözümü yoruyor. Şöyle gri aldım. Bunun üstüne benim koyu runner'ım var. Bir de suplalarım da var. Ben bunları Elif'te gördüm. Çok beğendim. Şöyle bir misafir geldiğinde, ay bu çok büyük. Ana, çok büyük. Ne diyorsunuz? Bayağı büyük hatta.
Yani bu deseni beğendim. Hem de ama şey ya, kestirmeyeceğim. Masa örtümüz bu şekilde. Şimdi de diğer aldıklarımı da göstereyim. Nasılsınız? <laughs> Valla video kaç günlük? 2,5 günlük diyelim. Ben size kısım kısım birleştirdim. Valla bu aralar böyle artık arkadaşlarım. Beni azıcık idare edin lütfen. Yani affınıza sığınıyorum. Bacınızın şöyle kafasını bir toparlaması lazım. Her gün video, mesela bugün bu videoyu ayarlayacağım. Akşama paylaşacağım ama yarına mesela hiçbir video çekimim yok. YouTube'u bırakmıyorum bu arada. Hani Instagram'dan sormuşlar. Hani Aysun Hanım bırakacak mısınız filan. Yok, YouTube'u bırakmıyorum. Benim sadece kendimi iyi hissetmem gerekiyor arkadaşlarım. Yani iyi hissetmem lazım kendi enerjimin. Sorun yok, hiçbir şey yok. Allah korusun. Hiç kimseyle de yani parantez içinde. Ama benim bir ruh kendi içimde yani ne bileyim tükendim, tükendim, <laughs> tükendim mi ne oldu? <laughs> Ay vallahi. Neyse yani dediğim gibi affınıza sığınıyorum. Her gün videolarım düzenli gelmeyecek. Tabii ki sonradan bunlar düzenli bir şekilde gelecek. Benimle kalın. Beni sevenler benimle kalsın. Desteklerinizi yani beğeni ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Siz olduğunuz sürece ben de buradayım her zaman diyorum ama benim bu aralar birazcık hani affınıza sığınarak çok biraz zamana ihtiyacım var. Her gün video atmam için birazcık zamana ihtiyacım var. Çok kısa bir zaman o. Çok kısa. Buraları terk etmiyorum. Yani öyle düşünülmesin. Yok. Buradayım. Zaten ben her zaman ne diyorum? Evet, YouTube'un mutlaka bir sonu var. Yani her şeyin sonu olduğu gibi YouTube'un da sonu var. Belli bir zamandan sonra, belli bir şeyden sonra hani biz de sizlere inşallah güzel, sağlıklı bir şekilde veda edeceğiz Allah'ın izniyle. Ama şu an değil. Şu an yine YouTube devam. Tam sürat ama tam gaz. Sürat diyorum, tam gaz. Neyse, çok da kafanızı şişirmeyeyim. Zaman. Birazcık her gün video atmam için zaman. Şöyle patates ezici. Bakarsanız birden her gün video atmaya başlarım da yani o benim ruh halimle alakalı. Yani kızlar. Patates ezici aldım. <laughs> Ne iyi yaptın. <laughs> Çok lazımdı. Ama valla Ikea'daki pahalı kızlar. Ikea'dan Ayşenur aldı. Şimdi onun kalitesine de bakacağım. Buna da bakacağım. Ben valla 250'ye kaptık. Pardon, 50 TL almadı benden. İndirim yaptı. O da çekim yaptığımdan <laughs> dolayı.
Sağ olsun. Bak bu kadar da açık konuşuyorum ha. Sonra ben bu çiçeği Çarşı İstanbul'da gördüm ama çiçeğin yaprakları böyle çok hoşuma gitmedi. Fakat bu Ikea'daki çiçekler gibi ki kaliteli duruyor. Yani tabii onun gibi değil ama yine de idare eder. 100 TL ya arkadaşlarım. Vallahi 100 TL'ye şunu aldım. Siyah aldım. Elif'in takıntıları var. Elif'cim. Onun her şeyi her şeyine uyacak. O ne dedi bana, beyaz dedi. Ben siyah aldım. Ama zaten kapının önü yani hiç fark etmez. Değil mi Elif? <laughs> Böyle alışverişim, masa örtüm, patates ezicim bu. Sağlıkla kullanalım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı dediğim gibi lütfen eksik etmeyin. 500 beğeni. Allah'ım niye beğeni yapmıyorsunuz canlar? Neden? Niçin? <laughs> Bir beğeni, bir yorum. Canınız sağ olsun. Can sağlığı olsun ya. Yani yapacak bir şey yok. Öptüm sizi. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.